Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün artık isime özel videolara başlıyoruz. En son videoma Kemal yorum atmıştı. Bu video onun için. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Byron alayım. Bir de Star hediyesinden ikide bir kostüm çıkıyor. Altın Barley, Barley, Akağaç Barley. Çift hesaplaşmaya girelim. Onda 10 oyuncular bulundu. Oh Rico. Larry, Lawrie. Önüme geliyor, ona vuruyorum, iyileştiriyorum onu. Sonunda bir tane vurabildik. Şimdi onu iyileştiriyoruz. Canı fullken iyileştireceğiz onu. Grom 2900 hasar verdi tekte. Beni iyileştirin. Hayır. Harry, hayır, kaç Harry kaç. Kaç. Kaçacak mı? Tamam. Aşağıya git. Hayır ya. Neyle oynayalım? Mico. Yok, çift hesaplaşma kalsın. Maçımız başlıyor. Yanımızda da El Primo var. El Primo. Gelip bir şuna yardım etsen. Çok yavaş doluyor. Kendini atması dışında hiç iyi bir şey yok. Duvarlardan geçebiliyor bir tek Mico. İyi karakter ama çok yavaş dolması kötü. Buraya. Buraya. Rahatça kaçabiliyoruz. Hop. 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 Dislike. Ben kötü oynayanlara dislike atarım. İki kişi beni öldüremediler. Çünkü ben ninjayım.
Hop hop hop. Zaten hepsi dolu olunca vurmak imkansız gibi bir şey oluyor. Bir tane daha pembe götürsek son takım kalıyor. Son takım. Son takım. Alper'i mi? Ne yaptı? Brawl Pass'te çok güzel oldu. Larry, Larry. Şimdi de bir tur. Dynamite. Ama tek hesaplaşma. Artık duvarların arkasından geçebiliyorum. Şimdi diyelim burası kapalı. Önüne bunu koyuyorsun. Bu tarafa değil. Bu tarafa koyuyorsun. Ama bu yıldız güç. Şimdi buraya koyuyorsun. Uzun atladı. Yıldız güç. Kit. Kit üstümüze atlayacak. Zıplayalım. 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 Görürsün Colette. Göremezsin Colette. Burada ben varım. Emz. Tam da aksesuara basmıştım. Jessie alayım en iyisi. Çift hesaplaşma.
Yanımızda da Dynamike var. Şimdi evet. Buradan doğru. Hop bu Edgar. Edgar. Hayır. Evet. Şimdi atla ama bir tane maç en iyisi ben nerede ya? Enderliği alalım. Tik ne alaka? 8 bit tabi. 8 bit. 8 bit. Grey mi? Grey. Piu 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 piu. Dislike al sana. Kime kızıyorsun kime? Al sana dislike. Çarpı da atalım. Al dislike da koyalım bir tane. Senin story diyen var mı? Bu var mı? Yok yapalım. Var yapalım. Hasarına bakın verdiği. Al dislike. Al. Oynayamıyorsun sen. Sen ancak gir çalıya bekle. Şimdi nasıl savaşılır izle. Piu. Piu. Böyle savaşılmaz. Bu değildi. Yanlış zaman. Bu değil. Bir sonraki maçta göstereceğim nasıl savaşılır. 8 bit. Ne yaptı? Evet işte şimdi gördüğünüz Fang gibi savaşılır. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.